Sayın Erkan Yıldırım, İzmir. Bütün bileşenleri konuşturacağız.
Sayın Başkanım, değerli divan, değerli meslektaşlarım. Ben Erkan Yıldırım, İzmir Mali Müşavirler Odası'ndan Yönetim Kurulu üyesiyim. Ee, öncelikle e, ben bu salonun, bu eğitim salonunun bize kazandırılması için elinden gelen tüm e, katkı ve desteği sağlayan başta Turgay Kanarya Beyefendi ve e, ekibine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Çünkü e, bu salonun İstanbullu meslektaşlara, Bağımsız Mali Müşavirler Grubu'na, e, Türkiye Muhasebeciler Platformu'na ve en önemlisi de mesleğimiz için, bizler için e, eğitim alanında bize e, hizmet edeceğini ve e, tüm meslektaşların faydalanabileceği çok güzel bir salon olduğunu e, gördüm ve kendilerine huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Hepimizin bildiği gibi eğitim hayatımızın olmazsa olmazlarındandır. Çünkü eğitimli insanlar başı dik olur, bilgili olur, yetkin olur, etkin olur, kendine özgüveni olur. Tabii bu eğitimi nasıl algıladığımız da çok önemli. Kant der ki, demokrasinin ana prensibi halkın egemenliğidir. Fakat halk kendini seçecekleri öyle bir seçim yapmalıdır ki bu seçimi yapan halk eğitimli ve yetkin olmalıdır. Tabi burada eğitimden ne anlıyoruz? Bizim aslında benim eğitimden anladığım şu, insanları bir salona tıkıp e, teknik bilgilerle donatarak eline bir ruhsat ya da bir diploma, bir belge vermek eğitim değildir. Eğitim teknik ve e, teorik olarak donatımın yanında aynı zamanda bana göre kişinin kişisel becerilerini geliştirerek onun özgür, demokrat, paylaşımcı, boyun eğmeyen, dik duran, e, almış olduğu e, destek, bunları destekleyen bilgi ve becerilerle e, ve e, pratik uygulamalarla kişinin yetkin olmasını sağlayan, yani nedir yetkin olmak derken bir karar, bir fikir, bir seçim yaparken hiç kimsenin boyunduruğu altında olmadan dik duruşla doğru bildiğinin arkasında gitmektir. Şimdi Bugüne baktığımızda ya inanın ben çok şaşırıyorum. Akademik odayız diyoruz. İşte toplumda saygı görmek istiyoruz. Ama farklı fikirlere, farklı düşüncelere, farklı örgütlenmelere o kadar düşman oluyoruz ki herkesin bizim gibi düşünmesini istiyoruz ve karşı düşüncelere tahammül edemiyoruz. Biz bu yola çıkarken çok iyi biliyorum, çok da o konuda e, fikir beyan etmek istemiyorum ama ya bize hain dediler ya. Ya hainin anlamı nedir ya? Yani bir sözlüğe bakıp bir hainin anlamına acaba baktılar mı ya?
Özgürlükten geliyor.
Bir meslektaş, bir meslektaşın hani nasıl hainlik yapar ya? Yani ben, yani kanım dondu.
Nazım da haindi, takılma başkan.
Takılmayayım mı?
Tabii Nazım da hain.
Yok, takılmıyoruz zaten. Biraz önce başkanımız zaten gerekli açıklamaları yaptı. Sözümü de e, onun bu söylemiyle bağlayacağım. E, imam dediler. Cemaat dediler. Ya ha bu nasıl bir... Ya siyasi partilerde bile bana göre seviye bu kadar düşmüyor. Ha bizim alıp veremediğimiz nedir? Yalnızca alternatif olmak, yalnızca farklı düşünmek, farklı örgütlenmek, bir mücadeleye girişmek. Haindir. Peki bize ne dediler? Asker kaçakları. Ya bir arkadaşım yemin ederim sordu. Masum Bey dedi askerliğini yaptı mı? Ya hiç unutmuyorum. Hiç unutmuyorum. Karşıyaka'dan, e, Karşıyaka temsilcimiz Kader Karafil. Kendisini çok severim. Abi dedi, Masum Bey dedi e, askerlik yaptı mı? O nereden çıktı dedi. E dedi böyle dediler ya. Şimdi dönüyorum. Bugüne bakıyoruz. Bozuk bir düzende ruhsatsız bir inşaat yapıyorsun. Çatın uçmuş gitmiş. Ama hakça ya da hukukun üstüne inanan ya da demokratik bir şekilde mücadele eden insanlara da diyorsun ki sonuçlarına katlanacaksınız. Ya neyin sonucuna katlanacağız? Ya sen bizi ne zannediyorsun? Sığıntı mıyız? Cahil miyiz? Ya da belli bir çıkar için el ovuşturanlardan mıyız? Susacak mıyız? Bekleyecek miyiz? Peki asker kaçakları dedi. E ne oldu? Peki şimdi komutansız ordu ne işe yarar? Komutansız ordu ne işe yarar? Ama başkanımın söylediği gibi biz bozguncu değiliz. Benim burada en büyük ee, göndermek istediğim bu. Biz ne genel kurulu ne olağanüstü bir şey istemeyeceğiz. Çünkü biz bozguncu değiliz ve bozguncu da olmayacağız. Bugünkü e, örgütlenmemizi, çalışmalarımızı, hedeflerimizi tüm meslektaşlar için, tüm geleceğimiz için şekillendirmeye çalışıyoruz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.